Sergen Yalçın anjiyo olmuştu Sergen Hoca, geçmiş olsun diyelim. E, dün anjiyo olduğu bilgisi paylaşılmıştı.
Geçmiş olsun, sağlıklar dileriz.
Bugün Sergen Yalçın antrenmana çıktı. Kulübün paylaştığı fotoğraflar arasında bu kare var. Teknik direktör Sergen Yalçın anjiyo olduktan sonra bugün Beşiktaş'ın başında antrenmanda yer aldı. Şimdi hiç lafı esirgemeyeceğim, dolaştırmayacağım. Anjiyo olan, bir damarı tıkalı olan Sergen Yalçın antrenmana çıkıyor ertesi gün. Rafa Silva belim ağrıyor diye antrenmana çıkmıyor.
Böyle lafı söyle zaten. Söylemek de yakışır. E şimdi birisinin niyeti kötü, diğeri de Beşiktaş'ın düzelmesi için elinden geleni yapan bir kardeşimiz Sergen Yalçın. Çok geçmiş olsun. Stent takıldı mı acaba?
Ya
Yani bir damarı tıkalıysa veya takılmamışsa da bir şey yoktur.
öyle takılmış diye duydum da ben şimdi tabii kendi hasta haklarıdır diye çok şey yapmadım.
Neyse çok geçmiş olsun. O önemli bir şey değil. Önlem önceden almakta fayda var.
Evet.
Bende de var bir tane stent mesela. Onu önlem alabiliyorsan güzel bir şey. Daha önceden alacaksın önlem.
Tabii.
Bunun yaşı falan yok çünkü bu işler sıkıntılı işler.
Öyle bir hissiyat olursa göğüs bölgesinde yanma, ağrı.
Tabii. Kim olursa olsun yaşa falan bakmayacak.
Tabii.
Artık yaş mefhumu kalktı bu işte.
Doğru.
Onun için Sergen Yalçın'a çok geçmiş olsun diyoruz. İnşallah e, sağlığına kavuştu zaten. Bundan sonra da bir sıkıntı yaşamaz. Tabii Beşiktaş'ta hoca olunca böyle damarlar falan tıkanıyor bir de böyle dönemde. Koray işte yani stres zaten bütün iş kalple ilgili hep stres, bize doktorların söyledi. Stresini yenmek lazım. Maalesef hocalık da böyle bir şey yani. Hocalıkta da hiçbir zaman stres azalmaz ki. Futbolcuyken hep onu derdim ben. Ya şu futbol yaşı dedim. kırk, şimdi kırka çıktı. Bizim dönemimizde o kadar yoktu. Ya uzun süre yapamıyorsun. Çünkü top oynarken bir tek kendinden sorumlusun. O gün iyi oynadınsa eyvallah diyor. Takım mağlup olsa da kendini avutabiliyorsun. Ama şimdi teknik adam olduğun zaman bırak yirmi yirmi beş oyuncuyu. Camia var, taraftar var. O kadar büyük kitleye hesap veriyorsun ki bir takım hocası olduğun zaman. Yani bunun stresi, eskiden top oynardık, maç biterdi mesela. Hafif bir yarım saat, bir saat gider evde uyurdun, dinlenirdin, geçerdi. Ama hocalık da öyle bir şey ki maç bitiyor ya. Ya gidiyorsun, maç bittiği zaman sanki yumruk yemiş gibisin. Bak hocaların çoğu böyledir. Maça iyi konsantre oldun mu yumruk yemiş gibi olursun. O beyin yorgunluğu var ya, fiziksel yorgunluktan daha kötü bir şeydir. Futbolcuyken beyin yorma, beyni yorarsın da antrenör kadar yormazsın. Antrenör her şeye kafa, doksan dakika içerisinde yüz tane kafa çalışıyor. Her yere çalışıyor. Sahadaki her yeri takip edeceksin falan. Maç biterdi böyle içeri odaya giderdin. Kapat kapıyı, bir saat uyursun ya. Yumruk yemiş gibi olursun. Onun için hocalık zor iş. Bilhassa Türkiye'de çok zor.
Tabii.
Yani Avrupa'da öyle değil mesela. Avrupa'da maç bitiyor. Hocalar falan galip de gelse, mağlup da gelse Adamlar gülerek oynayarak çıkıyorlar dışarıya. E şimdi Sergen Yalçın'ın da işi zor. Çok zor bir dönemde geldi. Allah yardımcısı olsun. Ama bu Rafa Silva işini demin Levent Tüzemen de çok güzel izah etti. Aynı şeyleri yani biz de savunuyoruz. Kardeşim nasıl bir futbolcusun ya? Yani sanki çocuk gibi davranıyorsun. Yani çocuklar bunu yapar küçükken. Yani ben çizdim oynamıyorum. Öyle bir şey yok. Mukabelen ya. Bir buçuk sene daha var. Usturuplu bir şekilde camiye da zarar vermeden bu işi, evet başkan veya hoca için de Levent Tüzemen ama yani onlar da belki kendini mecbur hissettiler açıklama yapmak için. Ben orada da onlara hak vermek lazım. Bir nebze onlara da hak vermek lazım diye düşünüyorum. Çünkü günümüzde sosyal medya her şeyin önüne geçtiği için bir açıklama istiyor herkes.
İhale Sergen Yalçın'ın üzerine bırakılmaya çalışıldı.
Bravo. Ben onun zaten aynı şeyi ben o zaman ilk çıktığı hafta da burada yayında aynı şeyi söyledim. Sergen Hoca'nın üstüne bırakmaya gerek yok. Sergen Hoca ki ya şimdi Sergen Beşiktaş'ta ne oynuyordu? on numara. Rafa Silva ne oynuyor? on numara. Ya ikisi de aynı mevkinin adamı ya. Rafa Silva gibi bir adamı Sergen Yalçın istemez mi ya? Hangi hoca istemez?
Tabii. Orada şöyle bir şey olabilir. Sergen Hoca'ya tek belki eleştiri yapılabilecek nokta, Kasımpaşa maçı öncesi hatırlarsanız hoca çıktı dedi ki Rafa Silva o maçta yoktu. Sakatlığı gerekçesiyle olmadığını biliyorduk biz. Sergen Hoca da olmadığı maç öncesi Rafa Silva'ya zaten son dönemde formsuz deyince bu sefer herkes dedik ya Sergen Hoca'nın bununla bir sorunu mu var? Adam maçın kadrosunda bile yok. Onun formsuzluğundan bahsediliyor deyince biraz işi kendine çevirdi. Ama biz şu an öğreniyoruz ki basın toplantısından sonra meğer Rafa Silva Kasımpaşa maçına zaten sakatlığını gerekçe göstererek kendisi çıkmak istememiş. Ondan önce antrenmana çıkmamış. Üst üste bunları yapıyor. Tabii biz o sırada bilmiyoruz. Sergen Hoca da Kasımpaşa maçından önce ona bir salvo yapınca tabiri caizse biz zannettik ki hoca ona yükleniyor ama meğerse bu işler dönüyormuş. Hoca orada belki kendini tutamadı. Rafa'ya bir gönderme yaptı.
Bravo. Yani boğazına kadar geldi sonunda patladı.
Ee, ama öyle
Abi söyleyeceksin o
Ama
olunca tabii
zaman.
patlamayacaksın ya da.
bilmediğimiz için ne oldu? İşi kendine çevirdi. Belki de o yüzden de basın toplantısına çıkmak zorunda kaldı.
Tabii tabii.
Levent abi sen nasıl yorumluyorsun? O gerçi söyledim. Barış Alper sürecine benzettiğin yerleri var mı bunun? Bazı insanlar çünkü bu kıyaslama yapıp soruyorlar bize de. Yani Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz sıkıntısı varken Okan Hoca'yla Dursun Özbek bir araya gelip basın toplantısı yapmadı. Bizde niye böyle oldu diye soran Beşiktaşlar oldu bana açıkçası.
E söylüyorum bak. Sevgili Koray, güzel bir konuya değindin. Barış Alper e, de bir krizden geçti. Yani neredeyse aleni avukatı, şey pardon menajeri ultimatom gibi bir açıklama yaptı. Sen kimsin ya? Senin çapın ne ki Galatasaray'a bu şekilde açıklama yapıyorsun?
Galatasaray cevap verdi bu işe. Ama hiçbir zaman için oyuncu senin sözleşmeli oyuncu. Tamam. Milli takım oyuncusu, değerli oyuncu, sezona iyi başlamış. Oyuncuyu kaybetmek çok kolay ya. Atarsın taraftarın önüne. Dersin ki bu terbiyesizlik yaptı, bana çıkmıyor, şu yapıyor, bizi tehdit ediyor dersin. Bütün üstüne gidersin, hayatı zindan edersin onu. Ama Okan Buruk tek kelime etmedi. Hep medya kapalı diyor.
Bravo.
İn, in, tabii.
Okan Buruk süreci çok iyi yönetti.
Ve itmana çıkmadı diye medyanın bir kısmı bunu alta oduna şey yangına körükle gitmeye çalıştı.
Katılıyorum.
İşin gel. Başkan hiçbir açıklama yapmadı. Hatta ve hatta çok net bir şey söyleyeceğim. Türkiye bir şey atlıyor. Galatasaray şampiyon olduktan sonra e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı ziyarete gittiler biliyorsun buradayken.
Evet.
Hatırlarsan. E, Cumhurbaşkanımız dedi ki bu bir gidiyor mu dedi. Başkan dedi ki nereye gidiyor dedi. Hiçbir yere gitmiyor dedi. Bak açıklama yaptığında orada. Galatasaray Başkanı yaptı açıklamayı. Şimdi bu olaylar bu. Futbolcu hata yapabilir, gençtir, genç oldun. Doğru mu?
Bravo. Bravo.
Menajerin hata olabilir. Bak akıllı menajerle çalışırsan menajerlik mesleği ya rezil de eder ya vezir de eder. İşin gerçeği bu. Sevgili Koraycığım, üstünü kapattı. Örnek veriyorum İrfan Can Kahveci. Şimdi Beşiktaş modeliyle hareket etsen adam yoktu ya. Tek kelime etmiyor bak. Kan bıçak sokmaya çalışıyor. Kılıç sokuyorsun Fener'e kan çıkmıyor. Neden? Çünkü sessizler. Diyorlar ki kriz böyle yönetilir. Biz içeride yönetiriz. Galatasaray içeride yönetti. Bugün Galatasaray'ın şu anda en çok ihtiyacı olan oyuncu Barış Alper. Yol arıyorsunuz o kadar ama ihtiyacı var. Neden? E konuşacağız. Osimhen'in durumu var. E, beyefendi Icardi gelmedi. Yani anlatabiliyor muyum? Ne halde antrenman yaptı yapmadı hiç belli değil. Değil mi? Bak bu açıdan. Şimdi onu da gelip söyleyeceğim. Söyleyeceklerim var.
Icardi nerede gelmedi?
Evet. Yani
Arjantin'de.
Milli takıma çağrılmadı mı?
Arjantin'de yarın gelecek, yarın gelecekmiş.
Yo, izin almıştı, gitti.
Gezmeye gitti.
İzin gelecek. Bir dakika. Bak şimdi oraya gireceksek, daldan dala atlayacaksak bir şey.
Yok yok, biraz sonra devam ederiz ona.
Hayır. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bu krizi yönetemedi. Başkan diyor ki dışarı bu iş söylenmez. Ya beni ben buraya Beşiktaş camiasının güçlü oylarıyla gelip başkan olmuşum. Öyle değil mi? Sana yetki vermiş Beşiktaş camiası. Serdar Bey. Zamanda önemli oyuncuları transfer etti. Quaresma da dahil buna. Şunu söyle. Şunu aktarmak istiyorum. Açıklama değil, yapmak zorunda değilsin Sayın Başkan. Odana çağıracaksın ya. Bu senin ne onu çalışanın ya. Parasını sen veriyorsun Rafa Silva'ya. Öyle trip atamaz. Anlatılanlardan söylüyorum. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Burası Beşiktaş Kulübü. Bir dakika ya. Bu ne abi? Sözleşme var. Nereye gidiyorsun? Göstereceksin. Değil mi? Benim benimle işim var. Senin sorunun nedir? Yani neden karnını ağrıyor? Bir anlat da çözüm bulalım.
Ben Benfica'ya geçeceksin. Hay hay şu parayı getir git. Çok basit ya. Beni evet. istemeyenle ben çalışmam ama ben hakkımı ver. Ben sana yatırım yapmışım. Sezon başlamış. Ocak ayına daha var. Oyuncum yok. on bir tane maç gösterdiniz. Bir kez dışarı çıkıyor Beşiktaş. O da Trabzon'a gidiyor. Bütün maçlar İstanbul'da. Şimdi böyle bir durumda benim sana ihtiyacım var. Efendim yok kasığım ağrıyor, yok belim ağrıyor, yok omzum ağrıyor. Yani yok karnım ağrıyor. Böyle geçiştirmelerle bu iş olmaz. Onun için U E F A'ya kızıyorum ben. Bu kadar oyuncular rahat hareket edemez abi. Ben de bir sözleşme akdi var bunun ya. Sen kulüp bu parayı ödemediğinde hemen menajerine başvuruyorsun benim paramı ödemiyorlar diye.
U E F A'ya başvuruyor.
U E F A'ya gidiyorsun paramı ödemiyorlar diye. E ben sana ödediğim paranın karşılığını sen bana vermek zorundasın. Ben senin karın ağrına uğraşmak zorunda değilim. Sen beni istemeyebilirsin. Doğru. Ben de seninle yollara ayırabilirim ama bunun bir maddi prosedürü, prosedürü var ya. Yerine getireceksin. Rafa Silva burada mesela bizim bilmediğimiz şeyi başkan geç açıkladı. Beyan esastır. Kaptanlık teklif etti, kabul etmedi dedi. Biz kaptanlık verisini geçen programda. Tabii.
Aa, geçen konuştuk, niye verilmedi?
Tabii.
Ndidi kaptan ha, etmişler.
Etmişler, vermemişler. Biz buradan o, orada başkandan bir bilgi sahibi olduk. Doğru mu kaptan?
Çok doğru.
İşin gerçeği bu.
Gerçek de o olması lazım. Burada konuştuk değil mi?
Evet.
Rafa Silva varken Ndidi kaptan çıkmaz diye.
Olmaz abi dedik.
Adam da teklif etmiş yani.
Teklif etmiş, gelmemiş.
Bravo.
Sen şimdi al bugün gönderiyorsun. Gitmek zorundasın. Gitmemezlik edemiyorsun. E çıktı M R'da her şey düzgün. Hiçbir ağrısı yok. Ne olacak?
E şimdi senin dediğinle paralel.
Nereye varacak bu iş?
Şimdi Beşiktaş kulübü de o zaman gitsin. UEFA, FIFA'ya, U E F A'ya başvursun.
FIFA'ya başvursun. U E F A'ya. Başvur abi, yaz mektubunu.
Kulüp vuruyorsa sen de vur.
Ben bu oyuncuya verdim.
Değil mi?
Bu M R çektirdim yalan.
Evet.
Sakatlık yalan. Ben de oynamak istemiyorum. Ben bunu yaptım, lütfen bize yardım et desin. Ben de FIFA'dan veya UEFA, U E F A'ya bağlı olduğumu söylüyorum. U E F A'dan şöyle bir tavır beklerim. Futbolcunun yanındasın, Bosman Kanunu da bir de ultimaton çekeceksin. Sana bu kadar ceza veririm, bunu ödemek zorunda kalırsın Beşiktaş'a diye.
Evet.
Ben o zaman e, adaletli bir davranışı inanırım. Sen futbolcunun yanında ol. Bazen bonservis veriyorsun, kulüpte oynuyor biliyorsun dava devam ederken. Doğru mu? Onun oynamasına izin veriyorsun, futbolu e, devam etsin diye, hayatını kazansın diye. Buna saygı duyuyorum. Ama kulüplere niye saygı duymuyorsun abi?
Ama benim mağduriyetime de gider.
Ben sana gittim burada Beşiktaş Kulübü çok güzel bir mektup yazdı U E F A'ya.
Değil mi?
Durumu anlattı. Baktı, okudu. Bir dakika Koray. Sen ne onunla nasıl oynamıyorsun ya? U E F A sana Koray eğer oynamazsan bak söylüyorum bana bilgiler böyle tazminat açarsa Beşiktaş ödersin diye bir madde getir, bak oyuncu da yola gelsin. O kulüpleri oyuncuların oyuncu haline getirmeyin abi.
Bravo.